İçinden muhtemelen ayva çıkacak. Evet. Evet. Damat bey, iş arkadaşlarına çok büyük konuşmuşsun. Vallahi öyle diyorlar. Ne yapalım? Ya şöyle göstereceğiz artık. Ne yapalım? Evet. Bir adet. Ya ayva çıkardı, armut çıktı. Ben de anlamadım. Ne demek istiyorsun da? Ya ayva getirsene, armut nereden çıktı? Armudu sen ye abim, al. Damada yedirmem ben bunu. Evet. Bir tane biberon artık anlayana. Bir tane çocuk bezi. Eyvah, eyvah, eyvah. Ya ben bunu söyleyemem. Bu mutfak bezi mi? Nedir bu? Mutfak önlüğü geldi damat beye mi gelin hanıma mı? Damat beye gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun damat bey. Ben bir şey demiyorum. Yorum yapmıyorum. Arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Darısı size olsun diyoruz. Darısı daha beteri size olsun.